Çok değerli milletvekili dostlarımız, belediye başkanlarımız, öğretmenlerimiz, velilerimiz, öğrencilerimiz, ben de hepinize yeni eğitim öğretim yılının başında hayırlı, başarılı, mutlu ve sağlıklı bir eğitim öğretim yılı dileyerek başlamak istiyorum. İnşallah Allah hakkımızda hayırlısını nasip eder. Arzu ettiğimiz, istediğimiz şekilde de sonuçlanmasına vesile olur. Kıymetli misafirler, ben huzurlarınıza öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle eğitim öğretim yılının başlangıç programını Hatay'da yapmayı planlamıştık. Fakat G20 sebebiyle Sayın Cumhurbaşkanımız Hindistan seyahati oldu. Program denk düşmediği için bugün burada onu temsilen, onun selamlarını getirmek üzere huzurlarınızdayım. Sayın Cumhurbaşkanımızın Hatay'a, Hatay halkına, Hatay'daki eğitim camiası mensuplarına, velilerine hayırlı olsun dilekleri, başarı dilekleri ve selamları var. Onu sizlerle paylaşmak isterim kıymetli misafirler. Biz sabahleyin buraya gelmeden önce Sayın Valimizin başkanlığında Hatay'la ilgili bir durum değerlendirme toplantısı da yaptık. İnşallah ödevlerimizi yerine getirip en kısa zamanda bizim üstümüze düşen kısmıyla Hatay'daki aksaklıkları giderip yaraları saracağız. Bizim hesaplarımıza göre Hatay'da 2500'e yakın dersliğimiz deprem sebebiyle kullanılamaz duruma gelmiş. Yıkılanlar veya ağır hasarlı olanlar açısından söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı en kısa zamanda bu eksikliklerin giderilmesi yönünde. Biz şu ana kadar bu 2500'e yakın dersin yaklaşık 1700'ünü en azından planlamış durumdayız. Büyük oranda tamamlanmış olanlar var. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Önümüzdeki eğitim öğretim yılında bu eksiklikler giderilmiş olacak inşallah. Ben bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın özel hassasiyeti olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Biz de her kabine toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımıza deprem bölgesiyle ilgili yaptıklarımız konusunda bilgi veriyoruz. Mutlaka kabine toplantılarının bir kısmı bu bölgedeki aksaklıklar, eksiklikler, yapılanlar, yapılması gerekenlerle ilgili bir koordinasyon toplantısına dönüşüyor. O yüzden onu da paylaşmış olayım. Hatay'la ilgili bunları söyledikten sonra genel anlamda bütün Türkiye eğitim öğretim bugün itibariyle başlamış olacak. Türkiye'deki eğitim öğretim süreciyle ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum.
Eğitim camiasındaki arkadaşlarımız, eğitime gönül veren veya takip eden arkadaşlarımız zaten takip ettiler. Yaz aylarının başından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı'nda gerek mevzuat düzeyinde, yani ikinci mevzuat düzeyinde, gerek bakanlık içi düzenlemeler anlamında kamuoyunda çokça tartışılan, çokça gündeme gelen ve önemli oranda da takdir toplayan düzenlemeler yaptık. Ben huzurlarınızda sadece bu düzenlemelerin ana mantığıyla ilgili olarak, neden yaptığımızla ilgili olarak birkaç cümle söyleyeceğim. En sondan başlayalım. En son bu hafta sonu yayınlanan bir yönetmeliğimiz var. O yönetmeliğin ana felsefesi şu kıymetli misafirler. Önce biz bu yılı bütün öğrencilerimizin Türkçeyi dört beceri temelli olarak, yani ana dilini konuşabilen, kullanabilen, ana dilinde kendisini ifade edebilen bir öğrenci profiline kavuşmak istediğimizi deklare etmiş olduk. Ana dil eğitimini bu yıl önemli oranda gündemimize aldık. Ana konularımızdan bir tanesi bu. Yaptığımız değişikliklerin de özellikle belki daha çok tartışılan konular, işte test sınavlarının kaldırılması vesaire gibi konular tamamen buna odaklanmış durumda. İkinci olarak yaptığımız önemli bir felsefe ya da mantık değişikliği olarak şunu söyleyebilirim. Bütün öğrencilerimizin sosyal sorumluluk bilincini yükseltmek için müfredatımızda, mevzuatımızda önemli değişiklikler yaptık. Onu da özellikle paylaşmak istiyorum sizlerle. Gerekçemiz şu, bakın asrın felaketi dediğimiz bir felaketi yaşadık. Eğer bu çocuklarımıza biraz önce bahsettiğim sosyal sorumluluk düşüncesini, algısını yerleştirmezsek, Allah korusun bundan sonraki felaketlerde yaşadığımız, geçtiğimiz süreçte yaşadığımız toplumsal dayanışma şuurunu, bilincini tekrar görememe riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden biz bakanlık olarak bunu da önümüzdeki yılın önemli etkinlik alanlarından bir tanesi olarak tanımladık. Bir başka konu yine bunlarla bağlantılı olarak geleneklerimizin, göreneklerimizin yaşatılması için çocuklarımızın dijital bağımlılık başta olmak üzere Her türlü bağımlılıkla, obezite gibi rahatsızlıklarla mücadele edebilmesi için özellikle okul bahçelerini etkin kullanmak üzere bir çerçeve program başlattık. İnşallah bu programla da amaçladığımız şeye ulaşmış oluruz. <clears throat> Yaz boyunca yaptığım önemli şeylerden bir tanesi de şu arkadaşlar. Türkiye'de kamu görevlilerinin önemli bir kısmı öğretmen. Kamu özel toplamda yaklaşık 1 milyon 200 bine yakın öğretmenimiz var. Yaklaşık 20 milyon öğrencimiz var ve 86 milyon Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşının eğitimle alakalı sözü, önermesi, düşüncesi var. Dolayısıyla biz gerçekten çok büyük bir camiayız. Yaz ayların boyunca şunu özellikle yapmaya çalıştım arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı 1 milyonun üstünde öğretmeniyle, idarecisiyle bir ekip ruhu olarak hareket etmeli düşüncesini öğretmen arkadaşlarımızla sürekli paylaşarak bunu, ana felsefemizin bu olduğunu paylaşmaya çalıştık. Gerçekten de yaklaşımım bu arkadaşlar. Bizim Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Teşkilatı'nda her ne tür kararları alırsak alalım, uygulamak için öğretmen arkadaşlardan başka ortağımız, paydaşımız, hiçbir şeyimiz yok. Dolayısıyla biz Milli Eğitim Bakanı'ndan başlamak üzere bakanlıktaki birim amirlerinden il Milli Eğitim Müdürlerine, ilçe Milli Eğitim Müdürlerine, okul müdürlerine, öğretmenlerine, müstahdemine kadar Milli Eğitim camiası bir ekip olarak bu yükün altındadır demek istiyoruz biz, müsaade ederseniz. Son bir şey daha söyleyeceğim. Sonra bu sıcakta sizi daha fazla bekletmek istiyorum. Bir başka konu da şu, biraz önce de söyledim. Eğitimle ilgili olarak herkes düşüncesini paylaşıyor. Saygı duyuyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Kullandıkları cümleler şöyle. Sayın Bakanım, Yusuf Hocam, şunu yapmalısınız. Şunun yapılması gerekir. Ben bu önermeleri söyleyen herkese, dile getiren herkese teşekkür ediyorum. Ama bir de ricam var. Lütfen gelin bu önermeleri değiştirelim. Hocam şunu yapmalıyız, hadi hep beraber yapalım demek istiyorum ben. Açıkçası, daha açıkçası ben diyorum ki eğitim, milli eğitim Bakanlık Merkez Teşkilatı'nın ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın tek başında sorumluluğunda ve uhdesinde olan bir şey değil. Gelin hep beraber öğrencisinden, velisinden, öğretmeninden, sivil toplum örgütlerinden, siyasetçisine kadar hep beraber bu yükün altına hep birlikte girelim. Hepimiz şuradan başlayalım. Bakanlık şunu yapmalıdır. Evet ama ben de şunu yapmalıyım diyerek önce herkes kendi sorumluluğunu yerine getirsin. Böylece bu yükü hep beraber kaldırmış olalım diyorum. Bunu da önemsiyorum ve 2023-2024 eğitim öğretim yılını eğitim alanında bir toplumsal seferberlik şuuruyla hareket ettiğimiz bir eğitim öğretim yılı olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle tekrar aranızdayken velilerimizden, öğrencilerimizden, Hataylı hemşehrilerimizden, yakınlarını, çalışma arkadaşlarını kaybeden kıymetli dostlarımıza, arkadaşlarımıza tekrar başsağlığı diliyorum. Mekanları cennet olsun. Allah sizlere sabır versin. Ve Allah bizleri bir daha böyle felaketler yaşatmasın diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, selamlarımı sunuyorum.
Ve Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Mehmet abi, Mehmet abi görüntümüze giriyorsun.
Merhaba. Evet hocam, ne yapıyorsunuz?
Abi.
Hangi sınıf bu arkadaşlar? Geçen yıl burada mı? Bunlar yeni öğretmenler. Tamam. Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz? Okulları biraz daha tatil edelim mi yoksa başlatalım mı bugün? Başlatalım mı? Bazıları başlatmayın diyorlar. Kesin karar. Oo. Tamam anne. Özel talepler. Sipariş bunlar.
Arkadaşım.
Tamam öğretmen mi? Tamam annene selam söyle. De ki ismini Vali Bey, Bakan Bey verdi. Ne öğretmen anne? Normal de alan ne öğretiyor?
Sınıf öğretmeni.
Tamam.
Evet. Gençler. Süpersiniz. Al bakalım.
Buyurun.
Almayanlar mı arkadaşlar şimdi?
Şuraya oturun yani. Bir arkaya geçseniz daha iyi.
Hocam.
Sayın Genel Müdürüm, Emre Bey. Sayın Bakanım.
Bakalım, önce fotoğraf çekelim.
Evet çocuklar buradayız, çekiyorum. Evet. Şimdi hep birlikte bir bay bay yapalım. El sallayalım. Evet.
Sayın Bakan, buraya da bakar mısınız?
Tamam mı arkadaşlar?
Teşekkür ederiz.
Tamam, sana göndermiyorum. Tamam.
Konteyner'de kalan öğrencilerin tableti var Sayın Bakanım ama evlerde kalan çocukların yoktur tableti.
Tamam.
Ben prefabrik evde
Duydunuz mu arkadaşlar? Bir ay sonra öğretmenimize soracağız biz. Harun Bey nerede? Burada.
Tamam arkadaşlar.